Ay bu ne ya? Sörf tahtası gibiyim. Sörf tahtası ne alakada? Ben de vücuduma alarmı koydum ve Y K S'de de bu saatte kalktım. Saat altı yine. Ne bu aşı hevesi? Yıllardır bekliyorum sanki aşı sokulsun diye. altı nedir hocam ya? Ben bir de bir kere uyanınca ikinciye uyumaya zorlanıyorum. Sinirim bozuldu bu olay. Saçım da yani maşallah. Neyse tatlı ya. Okey. Hmm. Bu aşıya aç mı gitmem lazım benim? Benim biraz midem kazındı çünkü. Ama ben arkadaşlarımın arasında akşam olan da gördüm hani. Akşam olan herhalde akşama kadar oruç tutmamıştır o. Bilmiyorum, bir midem bulandı da ağzıma bir şey atmak istedim ya. Ay. Ne bileyim. İnşallah yeniyordur, yenmiyorsa da sağlıklı su, iç, su içebiliyor muyum? Ay. Son yarım saattir tekrardan uykuya dalamıyorum. Çünkü bende şey var. Olmayan senaryoları kurup beynimde yaşatıyorum. Aklımda yaşatıyorum. Bildiğiniz yarım saattir böyle bir aksiyon filmi izliyorum. Ay sivilcem kocaman olmuş. Bunu yapan bir tek ben değilimdir umarım. Böyle olmayan tatlı senaryoları aklımda kurup kendimi sevindirme, sevindirme değil de teselli de değil. Ne bileyim ben, ön izlenim. Ön izlenim değil. Hiçbir şeyin ön izlenimi değil. Olmayacak senaryolar direkt. Film işte hocam. Biz de senaristliği biz seçmedik yani. Saçım çok kötü uyandım. Bir de yıkanamayacağım da şimdi. Ayıptır söylemesi, şu aralar çok fazla rüya görüyorum. Bu sefer de rüyamda galaksi neydi abi, tamam mı? Galakside düşüyordum. Sonra uyandığımda bir başım döndü galakside düşüyorum diye. Ama nasıl var ya, böyle uyandım ya. Saçma ve iğrenç bir elbise. Elbise iğrenç değil de ben iğrencim. Aşıma hazırım. Ey aşı, senin için hazırım güzellik. Şimdi aşı, ay aşı taksam mı diyecektim. Lens taksam mı, onun içsel kavgasını veriyorum. Çünkü lens takınca benim günün sonuna doğru uykum geliyor ve bugün İremlerle buluşacağım.
Merhaba, ben kanalda yeniyim ve İremler. Canalım seni anlayamadmayan kendimi dlam hissediyorum. Deniz Ansiklopedisi hemen kapınızda. Deniz Ansiklopedine sahip olmak için abone olup tüm videoları izlemeyi unutmayın.
Bundan nip slip'i nasıl engelleyeceğim? Bantla şuraya yapıştırsak olur mu?
O ne demek? Tutacağım.
Açılacak gibi. Tutacağım sürekli.
Hı.
Ve bantla yapıştırsak.
Ee, pantolonumun iplerini bağlamadım. Bak şimdi.
Aa, aa. Aa. No, I'm just a bad way. If you want it, you can take Göremiyorum. Makyaj yapmamakta kararlıydım ama aynaya birkaç kez bakınca vazgeçtim. Burada elbiseyi şuralara sıkıştırınca düşmüyor. Bir de içime şey giydim. Şimdi don göstermiyorum, o yüzden namus bekçilerim gelmesin. Hocam namus bekçileri galiba ya. Elbisenin içinde sürtüşen bacaklarım biraz yardıma ihtiyaçları oluyor. Ay karıya bak, aşı için hazırlanıyor. Aşı için hazırlanmıyorum. Aşı sonrası için hazırlanıyorum. Ama aşı için hazırlansam bile yine hot girl shit olurdu. Osuracağım ama kapayacağım. Osurdum. Dünyadaki oksijen miktarını arttırmak benim gibi pro osuruculara mahsus. Çok kötü sivilcelendim ya. Yaz, yazın hep böyle oluyor. İlk ilk yazın başında sıcağa çıktığım saniyede. Çünkü sıcak havaya teşhisli alerjim yok ama psikolojik olarak var. Dur, e, kaşımı yapıyorum çıkıyorum. Neyse o şekilde alerjim var. O yüzden ne zaman ilk çıksam sivilce çıkarıyorum. Hazırız sanki ha.
Covid on dokuz geçiren demiş.
Ah. Metrobüs, ay metro ne? Aşı yolu diyecektim, metrobüs yolu dedim. Hastanemize geldik.
Hastanedeyiz. Kızım aşısını olacak.
Halamın dediğine göre hastane çekmeye izin vermiyormuş ama ben zorla çektireceğim kendimi.
Hayır, rica et, konuş.
Rica edeceğim, diyeceğim ben YouTuber. Şey, bu arada üstümü kapadım biraz.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi e, çok yani hayal kırıklığı yaşatan, belki de çok da hayal kırıklığı yaşatmaz. Gününüzün içine sıçmayacak ama e, kötü bir haber vereceğim, tamam mı? Biz aşıyı yaptırmaya ablamla birlikte gittik. Yani ablam da aşı olacaktı. Yanımızda da halam ve annem var, tamam mı? O yüzden aşıyı çekebilme görevi, yani videoyu çekebilme görevi ya, ya halamda ya annemdeydi. Annem bu görevi kendince üstlenince kamerayı çıkardı, çekiyor, tamam mı? Ben de içimden diyorum ki yaşasın. YouTube'un için içerik, aşı vlogu süper. İşte annem çekti etti, hatta böyle etrafımızda dolaştı, bir şeyler yaptı falan. Sonra hastaneden çıktık, tutuyorum kolumu. Annem şey videolara baktı, çektiği videolara baktı. Çekmemiş. Annemin çektiği kısacık mini kısa filmleri buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Aşı vlogu diye gelmiştiniz biliyorum ama aşının e, koluma saplanış saniyeleri maalesef ki vlogda yok. Ama onun haricinde bir sürü şey var. O yüzden elimizdekiyle yetinelim. Haydi iyi günler.
Çok maşallah ya.
Sorduk, doktor bir şey şey yapmaz dedi.
Sarmış ya.
Geldi ya, nedir onu bilmem.
Acımadı ki. Sol kol. İyi, sol kol olması iyi oldu.
Anladın mı?
Niye sol kolu seçtin?
Zaten
Parol içme keyfi.
Badem atsaydın annem.
Parol içildi. Arkadaşlar şimdi Hala Özevin. Vay vay vay. Hala Özevin ve anne yeniyle birlikte Akasya'ya geldik. Bir şeyler alıp çıkacağız. Sonra ben İremlerle buluşacağım. Anne ama sen bugün kombin çok yapmamışsın.
Neden?
Bugün sade gördüm. Bak bak bir de catwalk yapıyor ya.
Ay ay ay. Ben de yaparım catwalk.
Aa, bütün günlerimiz birlikte ya. Akasya'ya geldik. Kahve içmeye geldik. Halacığım, herhangi bir yan etki yaşamadım şu ana kadar.
Efendim yaşamazsın. Benim dualarım seni korusun.
Hayır ama hani ayılıp bayılanlar da varmış.
Nasılsın annem? Var mı bir şey?
Ben o yüzden korkmuştum da. Gayet rahat.
Öykü müydü?
İçkimi, e, içkim diyorum ya pardon. Kahvemi içmeye gidiyorum gayet rahat bir şekilde. Ablama galiba bir şeyler olmuş. Ablam bana diyor tansiyonun düştü mü, bir yerin uyuştu mu? Ablam hastalık hastası olduğu için Molière. Kültür ya. Sivilcelerim çok büyük hala. Arkadaşlar annem vlog çekiyor ya. Bu ne ya? Aşıyı çekemedi. Şeyi çekiyor.
Çok üzgünüm.
İçeride videomu çekiyor.
İnanın çok üzgünüm. İnan.
Yandan frikik vermeyeyim ha.
Hayır.
Kahve almaya gidiyoruz. Anneme vlog çekmeyi öğrettim. Çok iyi çekiyor ki. Anne tamam tamam.
Ben de çıkmam lazım.
Anne ne yapıyorsun?
Öğreneceğim inşallah. Starbucks buradaydı.
Anne tamam tamam. Ne yapıyorsun? Starbucks kapandı mı?
Nasıl yani?
Nefes alamam. Anne. <laughs> Bak bir de böyle çekiyorsun.
Nasıl çekeyim?
Hayır yani öyle, hayır şöyle çekersin ama sen bildiğin böyle yönetmen gibi tutuyorsun yani.
Ben yönetmenim belki.
Anne bak önüne bak, düşeceksin.
Hayatınızı yönetiyorum.
Daha ne kadar döneceğiz acaba? Ya ne dönmesi ya, iki metre yürüdük ya.
Geldik işte.
Biraz da alalım, benim çok zamanım yok çünkü. Anne.
Oturalım lütfen, bir sigara içeyim.
Bir sigara tamam.
Aşı sonrası çocuk gezdiriyorum ben de. Bebek.
Anne.
Ateş düşürücüsünü de verdim, parol.
Aşıyı çekseydin keşke. Buyurunuz. Evet.
Ee, bunlara kaşık vermiyorlar mı?
Ha, ay, hala ya.
Ha, tamam.
Sen de sosyetik misin nesin?
Görmedim ya. Ay pipet ne için?
Belki şeyi pipetle içeriz. Ben pipetle içeceğim zaten kahve.
Ha doğru, benimki de ice. Ay ne ne? Yeni mi çıktı bu?
Hayır, ben yeni keşfettim. Çok sağ ol.
Bu da benim. Ben de içeyim. Tadayım bakayım.
Evet. Bildiğim şey gibi, dondurma gibi.
Ay neden bana da demedin?
Ne bileyim.
Hakikaten niye bize? Aa çok güzelmiş.
Bu çok güzel.
Deniz, seninkinin adını bir daha der misin?
Espresso frappuccino. Gel bakalım. Ay. Dur, aşağıda herhalde şeftalisi. Güzel ya, değişik.
İşaretlemeyi beğendim.
Oh, benimki çok güzel ya. Seninkini tadabilir miyim? Benimki dondurma gibi yani.
Çok güzel. Hmm, çok güzel.
Ha.
Kestireceğim.
Hı.
Kestir diyorum ya, birlikte böyle gezelim.
Ama ha?
Ne ya? Gayet tatlı olur.
Şeyin nikahında ikimiz böyle aynı saç.
Ha.
Öykünün nikahından bahsediyor arkadaşlar.
Kesin çok güzel geliyor.
Öykünün nikahında böyle birlikte salak gibi iki şeye gidelim ya.
Harika kız, ne kadar enerjik.
Hala yeğen.
Farkı var bir kere, biliyor musun?
Ha?
Evet.
Tamam hadi bay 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 bay.
Valla benim hiçbir yerim ağrımıyor ya. Bana yapmadılar herhalde.
Kız ben de ilk günde dedim ki bana su, babandan dedi ki bize su enjekte ettiler.
Ya yarın mezuniyet var arkadaşlar.
Yarın biraz ağır. Ben çıkmıyorum, telefonum çıksın arkadaşlar.
Aa, sen de mi çıkmak istiyorsun?
Gel sen de çık.
Aa, deli ya. Arkadaşlar aynen öyle bu arada. Arkadaşlar Akasya'dan çıkıyoruz. Kahvemizi içtik. Ben şimdi İremlerle buluşacağım. Ya bu ne güzellik. Buluruz buluruz. G dediniz. Şimdi de otoparkta sorumsuzca park ettiğimiz için yeri bulamıyoruz. Yerimizi bulacağız inşallah. Otoparkta hep cehennem sıcağı gibi oluyor maşallah. Bu da gün boyunca daha çok büyüyecek. Siz de bu evreleri takip edersiniz. Metafaz, anafaz, profaz, interfaz. Ters saydım galiba. Canımız sağ olsun. Yok G yok. Aa buldum. Buldum. Ay, anne niye öyle daracık yerden geçiyorsun? Mission Impossible.
Aa, araba şurada.
Evet buldum dedim ben sana, buldum dedim. Hala biraz geride kaldın ya. Halam topuklu giymiş. Selam kardeşlerim. Şimdi İrem'in balo elbisesini almak için Kadıköy'e gidiyoruz. Bak İrem'in büyüğü de arabayı kullanıyor ve ben hala ehliyet almadım.
Ne zaman alacaksın ya?
Ay bilmiyorum, belgeleri aldık da fotoğraf bir de sağlık raporu lazım. Ha, brownie'sini aldı İrem. Merhaba arkadaşlar. Bugün cuma. Bugün cuma. Yarın da cumartesi. Düşüyordum. Bugün cuma, yarın da cumartesi. Yani Y K S günü. Benim stresim bazı arkadaşlarımın stresi kadar büyük değil. Ve bu arkadaşlarımın stresini sadece ve sadece tahmin edebiliyorum. Şu an yaşadıkları stresi. Bu arkadaşlar dediğim Derin ve İrem. En yakın, en en yakın arkadaşlarım. Bu okul hayatım boyunca, lise hayatım boyunca yanımda daima bulunan, her saniye birlikte olduğumuz, hani yediğimizin içtiğimizin ayrı gitmediği bir üçlü. Ee, çok büyük bir streste olduklarını biliyorum ve artık bu sınavın bitip gidip birlikte bitip gidip bu sınavın bitip gidip artık tekrardan birlikte, yine diyemedim değil mi bu arada? Bitip gidip bu sınavın bitip gidip tekrardan birlikte olabileceğimiz günleri özledim. Birlikte olduğumuz günleri özledim. Sınav bitsin artık. Kucaklarından ayrılmayacağım. Sınav öncesi bir şey yapmak istiyorum onlara. Bir şey göndermek istiyorum. Bir brownie kutusu göndereceğim. Onlar bayağı seviyor brownie. Yani ne göndersem beğenecekler zaten. Bir zahmet beğensinler. İkisini de evine brownie kutusu göndereceğim. Tabii tepkilerini çekebileceğimi sanmıyorum. Bu videoyu izlediğinizde bu arada sınav bitmiş gitmiş olacak ve umarım, umarım hepinizin çok iyi geçmiştir. Çalışan hak ettiğini umarım almıştır. Sizi seviyorum. Canım bebeklerim, yavrularım.
Evet.
Beğenmiş. kırk tane sivilce çıkardım. Baktın mı biliyorsun?
Direksiyon o kadar sıcak ki.
Bir şey olmaz ya. Kim eziyet?
Camı açsam mesela o iki saniye. Ay ne kadar tatlıyız.
Aç da klima soğutsun.
Aynı rengiz.
Şarkı açsana.
Açayım. Doja Cat'in yeni albümünü dinledin mi kanka? İşte bu şekilde arkadaşlar. Kadıköy'de de çok az bir şeyler çekerim belki. Arkadaşlar iki saniye önce şu an Fener Stadyumu'nun yanındayız. Beyaz bir tane arabaya Ali Koç bindi ve İrem göremedi ya.
Koyayım göremedim ya. Nasıl tipi aynı mıydı?
Harbi aynıydı.
Ha.
Biraz daha kafası büyüktü.
Nasıl gördün iki saniyede?
Bilmiyorum, şuradaydı lan. Ulan keşke daha önce belirtseydim. Bak zaten o yüzden polis yok mu sanki? I need to know. İremcim elbisesini aldı. Şimdi de geri eve dönüş.
O kadar trafik var ki sahil yolunda.
Arkadaşlar önümde adam var diye konuşamıyorum. Ay arkamda da varmış ya, Allah kahretmesin ya. Ya vlog çekmek bu kadar zor olmuyor mu? Bir kere boş sokak yakaladım sandım ya, lanet olsun. Neyse geldim. Dışarıda çekemedim ya. Dünyanın en sıcak günü, dünyanın en sıcak günü değil de abartmayayım. Ama sıcaktı. Bütün bu yaz boyunca bütün vloglarımda sıcaktan şikayet edeceğim. Buna karar verdim. Sıcağı sevmiyorum, tamam mı? Dünyada bir iz bırakacaksam bıraktığım iz de sıcağı sevmediğime dair olan nefretimi insanlara yansıtmış olmak. Bugün terin ta kendisiydim. Ama deodorant beni kurtardı. O yüzden teşekkür ederim deodorantım. Neyse şimdi yıkanacağım. Arkadaşlar bornozla açıyorum. Ayıptır söylemesi ve göstermesi ama hiç ayıp değil ama ayıp olan vardır mutlaka. Yani bekleyemedim bu hadiseyi söylemek için size. Ama koltuğum. Burada yaşananın hayatımda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu size açıklamak istiyorum. Ben küçüklükten beri hep L koltuğum olsun istemişim. Tamam, istemişimdir. Çünkü L koltuk bana çok iyi bir konsept gibi geliyor. Hani sanki iç mimarinin had safhası. İç mimari koltukla alakalı mı bu arada? Mobilyacılığın pardon. İç mimari de aslında koltukla alakalı da. Ben bilmiyorum, bu sohbet çok gereksizdi sanki. Mobilyacılığın en üst seviyesi bence L koltuk. Çok abartı geliyor. Mükemmel geliyor bana. Ve nedense L koltuğumun olma posibilitesi imkansız gibi geliyordu. Hani ben şeye kendimi ikna etmiştim. Sadece evlenince ve kendi evim olunca falan L koltuğum olabilecek. Yani L koltuğun anlam ve önemini söylemek istedim sadece. Seviyoruz kendisini. Şimdi yatarken de çekeceğim de bornozla yatarken çekmeyeceğim. Ama şöyle bir... Oğlum yatağım lan. Artık evde koltukta yatmayacağım. Yani yine koltukta yatacağım da en azından kendi koltuğumda yatacağım. Salondaki koltukta değil. Neyse şu camı bir kapamak lazım sanki ya hocam. Komşulara o kadar frikiye gerek yok ya. Kirayı veriyoruz nasıl olsa. Bir de üstüne şey vermeyelim, avans vermeyelim.
Bir de saçım şöyleyken çekeyim. Harbi tarz gözüküyorum. Hocam yani taliplerimin artmasını bekliyorum. Ben bu videodan sonra açıkçası tam kuş yuvası gibiyim. Ama bozuk kuş yuvası. Ama şuna bakın hocam. Harbi uyuyacağım artık yani. Uyuyordum gerçi de. Bu sarıcı uyucu. Ay pardon ne? Sarıcı uyumak burası artık. Başucumda da bir dezenfektan orada neden var bilmiyorum da. Arkadaşlar normalde yatakta benim optimal pozisyonum budur. Tamam mı? Sırt üstü, ay pardon kıç üstü değil de sırt... Ama böyle göbeğimin üstüne yatmayı severim ben. Ama ve lakin fakat bu aşının yan etkilerinden olsa gerek bir yapamadım yani bu hareket. Şöyle duruyorum ya, plank pozisyonunda duruyorum ya. Olmuyor. Mısır patlattım bu arada. Şimdi bir de mısır yiyeyim, bir de çenemin ağrısı başlasın, olur mu? Kendime çok iyi bakıyorum ya. iki bin yirmi ikide şey mi olsam? Ne onun ismi? Kendine iyi bakanların ismi yok ama kendine iyi bakan influencer, bakım yogacı, pilatesçi ve iki bin yirmi ikide pilatesçi olacağım. O, bu, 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 ay bu ne be? Böyle bol tişörtlerle yatınca yani çok ince olduğumu savunmuyorum ama harbi baksanıza yani Sünger Bob'un hem pantolon hem tişört haliyim.
Kare tişört.
Elimin üstü uyuştu. Altı çok iyi. Bu saçım da bir kurusun artık ya. Prens gibiyim. Ben yıkanınca bir tipim kayıyor ya. Neyse. Tadımız kaçmasın. Gıda bak Allah'ım. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar şey videonun kapağı için fotoğraf çektim, tam çektiğim <laughs> fotoğraflara. O kadar komik ki. O mükemmelim. Bak bir de kameraya bakıyorum. Görüyor musun? O kadar komiğime gitti ki. <laughs> Oğlum ben kendim... Hayır, role girmem çok komik. Bak bak bak.
Ben dün gece saçma bir tribe girmişim. Saçma bir trip değil de kendimce korkaklık yapmışım. Şu an hiç ağrım yok açıkçası. Turpun ta kendisiyim. Turpun köklenmiş, filizlenmiş haliyim. Genç bir turpum şu an. Dışarıda çok ciddi bir kavga var. İki tane adamın arasında ne konuşuyorlar hiçbir fikrim yok. Ve nasıl oluyor bilmiyorum ama evin her tarafından duyabiliyorum. Buradaki camdan da duyabiliyorum. Arka taraftaki camdan da duyabiliyorum. Böyle evrensel bir kavga var şu an. Zeus ve şey kavga ediyor şu an. Başka bir mitolojik tanrı. O kadar ses yankılanıyor yani. Ve böyle bir on beş dakikadır falan sürüyor. Bir tane kelime bile seçemiyorum. Türkçe konuştuklarını anlayabiliyorum ama bir tane kelime bile seçmedim. Çok sıcak hava ya, lanet olsun. Dediğim gibi ağrım yok, tamam mı? Su şişesi, ortada su şişesi. Müthiş bir aşı vloguydu bence. Daha ne isteyebilirsiniz ki bir aşı vlogundan? Zeus'u bile kavga ettirdim arkadaşlar.